Allah ülkemize bir daha böyle bir afet vermesin. Ama biliyoruz ki bu ülke deprem ülkesi. Son 100 yıl içerisinde bu ülkede anakarada ve denizlerimizde meydana gelen 6 ve üzerindeki şiddette yıkıcı deprem sayısı 226. Tam 226 tane deprem meydana gelmiş. Senede neredeyse 2 veya 3 tane büyük deprem var. Ölen insanlarımızın sayısı 130 bin. Maddi değeri hiç ölçülmez ki. Milyarlarca dolar. Şimdi de son bundan 6 ay kadar önce Kahramanmaraş merkezli büyük bir deprem meydana geldi. Gecemiz gündüzümüz orada geçiyor. Bütün enerjimizi oraya vermeye çalışıyoruz. Eskiden her hafta sonu Kayseri'ye gelirdim. Şimdi 3 haftada bir, 4 haftada bir zor geliyorum. Hep o taraflara gitmeye çalışıyorum. Neden? Hala 1 milyon 900 bin vatandaşımız evlerinin dışında. Orada yapılması gereken ev sayısı 680 bin. İş yerleri 170 bin. Dile kolay. Birkaç tane şehir yapacaksınız. Maddi sorunu aştık diye düşünün. Onun inşaat malzemelerini bulup, ustalarını, ekipmanını dizip müteahhit gruplarıyla orada iş yapmak bile başlı başına ayrı bir dönem. Zorluk.